Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdine sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı doğru yolu ilet. Nimet verdiğin kimsenin yolunu ilet. Yolundan ayrılmış ve sapıtmıştan yoluna değil. Evet, Filistin sevdalıları, Gazze sevdalıları, mazlumlara gönül veren insanlar. Evet, hoş geldiniz. Yine bir Gazze'ye özgürlük programda buluştuk. İnşallah bir gün özgür olduğunu göreceğiz. Evet, Filistin insanlık için direniyor. Filistin bizler için, Filistin Erzincan için, Filistin ümmeti Muhammed için direniyor. Dedik. Gazze'ye özgürlük, vahşeti durdurun. Engelleri aşacağız, Gazze'ye ulaşacağız inşallah. Boykot et, infak et, dua et, durma, harekete geç. Eğer zalim ısrarla zulme devam ediyorsa inşallah sonu yakındır. Mazlum da ısrarla direniyorsa bil ki kıyam, bil ki zafer yakındır.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين.
on ay dedik, on birinci aya girdik Gazze'de, Filistin'de. Şehit sayısı kırk bir bine yaklaştı. kırk bir bin. Bunun on altı bini çocuk. Bunun on dört bini kadın. Sayılamayan çocuk sayısı enkaz olmak kaydıyla şu an Erzincan'dan misafir. Profesör hocam inşallah mikrofon vereceğim. Gazze hakkında bizlere bir iki nasihatta bulunsun. Hocam hoş geldiniz.
Öncelikle şunu e, ifade etmek istiyorum. İnsanoğlu Ee, eğer bazı olaylardan sevinç duymuyorsa, bazı olaylardan üzüntü duymuyorsa aslında insanlığını belli ölçüde kaybetmiş demektir. Dolayısıyla e, biz ister kendi inancımızdan olsun, ister başka inançlardan olsun, insana olan saygıyı, merhameti ve e, onlara yönelik duygularımızı her zaman ifade etmemiz lazım. Bu bizim için lazım öncelikle. Yani bizim insan olabilmemizi sağlaması için gerekiyor. Bakın, dünyanın şimdiye kadar rastlayamadığı en büyük olay cereyan ediyor Orta Doğu'da ve Filistin'de. Filistin'de bin dokuz yüz kırk yedilerden beri sistematik bir şekilde insanlar öldürülüyor. Yani nedir bunun sebebi? Bunun sebebi sadece İsrail'in kendi sınırlarını genişlet-, genişletmesi mi? Hayır. Orta Doğu, yani Müslüman ülkelerin içinde içine bir çıban ekildi. Bir diğer tabirse bir Truva atı koyuldu. Yani orada her türlü kötülüğün, her türlü zulmün, her türlü insan dışı muamelenin yapılacağı bir sistem inşa edildi. Kim inşa etti bunu? bin dokuz yüz kırk sekizlerde İngilizler yaptı. İsrailleri aldı, getirdi, Müslüman bir coğrafyanın ortasına koydu. Yani bugünlere gele-, gelen hadiseler bir planın sonucu olarak gerçekleşti. Ve biz de İsra-, e, İsrail, şey, Gazze meselesine ve daha doğrusu Filistin meselesine birkaç açıdan bakmamız lazım. Birincisi tarihi açıdan, ikincisi siyasi açıdan, üçüncüsü dini açıdan, dördüncüsü de fikri açıdan bakmak zorundayız. Evet, Filistin, yani Filistin'in kalbindeki Kudüs bizim kutsalımız. Bizi biz yapan inancımızın bir sembolü ve bir parçası. Ve oraya yapılan saldırı doğrudan bizi ilgilendiriyor. Evet, şu anda Filistin bizim sınırlarımızın içinde değil ama bizim kalbimizde, bizim ruhumuzda ve bizim tarihi süreç içerisinde birçok önemli hadiselerin yaşandığı bir mekan. Aynı zamanda bütün dinlerin mukaddes beldesi.
Ve bu mukaddes belde sadece Müslümanların elinde olduğu zaman diğer din mensupları rahat, huzur ve ibadetlerini en iyi şekilde yapabilecekleri bir imkana kavuştular. Ve aynı zamanda biliyorsunuz Hazreti Ömer Filistin Kudüs'ü zapt etti. Daha doğrusu Kudüs'e davet edildi. Arkasından Selahaddin Eyyubi, arkasından Kanuni Sultan Süleyman. Bugün gidin Kudüs'ün etrafındaki surlar Kanuni Sultan Süleyman tarafından yapıldı, yaptırıldı. Yani orası emin bir beldeydi. Hangi dinden, hangi kültürden, hangi ırktan olursa olsun bütün insanlar orada emin bir şekilde yaşıyorlardı. Ben Kudüs'e gittim. Kudüs'te Kıyamet e, Kilisesi diye bir kilise var Hristiyanların. Ve bu Kıyamet Kilisesi'nin anahtarı zamanında Müslümanlar Kudüs'ü e, Kudüs'e hakim oldukları zaman anahtarı getirmiş, o Hristiyanların en büyüğü Müslümanların e, amirine teslim etmiş. İnanır mısınız, şu anda bile o kiliseyi açıp kapayanlar Müslüman bir aile. Yani orada Müslümanlık yerleşmiş. Bizim inancımızda bir belde Müslümanların eline geçtiği zaman orası artık Müslümanlara ait bir emanet haline gelir ve onun başka ellere geçmemesi için elden gelen gayret yapılır. Evet, ikinci mesele siyasi bir konu. Ve biliyorsunuz Filistin şu anda büyük ölçüde İsrail'i, İsrail devletinin elinde olan bir toprak parçası. Ama kırk sekizlere baktığınızda e, orada Yahudiler yaşıyordu ve Yahudiler küçük bir azınlıktı. Ama bu şer odakları, bu demokrasi, insan hakları ve özgürlük diye bir takım sloganları sadece siyaset amaçlı kullanan Batı emperyalizmi oraya sistematik bir şekilde Yahudi gruplarını topladı, getirdi, silahlandırdı ve ondan sonra katliam başladı. Ve bu katliam durmadı.
Yani şu anda elde ettiğimiz bilgilere göre Filistin'de öldürülen Müslüman sayısı bin dokuz yüz kırk sekizden beri yüz seksen bin civarındadır arkadaşlar. Yani bugünkü Gazze olayında kırk bini aşmıştır. on bin civarında kayıp vardır. yüz bini varan yaralı vardır. Ve her an açlıktan, susuzluktan ve bombardımanlardan ölen insanlar ölümünü bekliyorlar. Dünyada böyle bir olay yok. Dünyada bir ülkenin bir başka ülkeye yaptığı zulme seyirci kalmak diye bir hadise yok. Hele hele Selçuklu, Osmanlı dönemlerinde böyle bir yabancı bir ülkede olduğu zaman bizim yöneticilerimiz hemen oraya asker gönderir ve o katliamı durdururlardı. Fakat bugün yapılamıyor. Neden yapılamıyor? Aslında bunu açıklamamız, bunu bilmemiz lazım. Bu öyle basit bir olay değil. Yani kedinin önüne eti koyup o ete lütfen bu eti yeme demeye benziyor. Bugün Birleşmiş Milletler'e veya bir takım NATO'ya, bir takım güvenlik paktlarına lütfen İsrail'in zulmünü durdur, durdurun demekle bu mesele hallolacak gibi değil. Bu mesele bana göre bir kütlesel uyanışla olacak. Bütün İslam topraklarında, tabi İslam devletlerinde de diyemiyorum, böyle bir devlet yok çünkü. Televizyonlarda işte İslam devletleri var. Hayır, öyle bir şey yok. Hepsine bakın ki yöneticiler nasıl gelmiş. Ya İngilizler tarafından, ya Fransızlar tarafından, ya Amerikanlar tarafından, ya efendim Ruslar tarafından getirilen insanlara bugün Müslüman halklar mahkum durumda. Ve bir takım dizilerle e, biz artık e, uyuşturulmuş bir haldeyiz. Ben buna kültürel uyuşma, uyuşturma diyorum. Umarım bu kültürel uyanıştan uyanır, kendi gerçeklerimizin farkına varır ve e, kendi misyonumuzu yeniden sahiplenir ve Müslüman toplumlar olarak o eski birlikteliğimize kavuşur ve üzerimize e, oynanan bu oyunların üstesinden geliriz. Allah'a emanet olun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
İlahi ya Rabbi, yetimler yurduna dönen Filistinler için dua ediyoruz. Filistinli kardeşlerimiz Gazze'de zalimlere karşı mücadele ediyorlar. Filistinli kardeşlerimizi muzaffer eyle. Ya Rabbi, zalimleri zalimlere musallat eyle. Kahhar isminin tecellisiyle kahru perişan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Gazze'de eşi benzeri görülmemiş katliamlar yapılıyor. Tüyü bitmemiş bebekler, masum çocuklar, savunmasız kadınlar, yaşlılar hunharca katlediliyor. Filistin kan ağlıyor. Peygamberler mirası Kudüs'e, Gazze'nin masum ve savunmasız mazlumlarına imdad eyle ya Rabbi. Hazreti İbrahim'den Hazreti Süleyman'a kadar birçok peygamberin tevhid, hukuk, adalet ve ahlak mücadelesini verdiği o kutlu şehirde yaşanan acıları bir an önce durdur ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'de bizlere buyuruyorsun ki ey Rabbimiz, günahlarımızdan ve işimizdeki aşırılıklardan ötürü bizi bağışla, sebatımızı artır, kafir topluluğa karşı bize yardım eyle. Ya Rab, sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın, mahzun ve masum gönülleri her türlü zulüm, bela ve musibetten muhafaza eyle ya Rab. Zulme uğrayan mazlum ve mağdur Filistinli kardeşlerimizi sahipsiz ve yardımsız bırakma ya Rabbi. Ya Rab, bugün Filistin ve Gazze başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliamlara maruz kalan, vatanları işgal edilen, camileri harap edilen, hakları ve hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle. Bizi de onlara yardımcı eyle ya Rab. Ya Rab, ümmeti Muhammed'e vahdet şuuru ver. Kudüs bilinci ihsan eyle. Evlerinden ve yurtlarından kovulan, öz vatanlarından uzak kalan bütün mazlum kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizleri Mescid-i Aksa'ya, bizleri varis eyle, ona sahip çıkmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rab, bizleri hiçbir zaman haktan, hakikatten, adaletten, samimiyetten, sadakatten ve salih amel çizgisinden ayırma. Yüreklerimizi dağlayan bu acılardan güçlü bir vahdet şuuruna erişmeyi bizlere nasip eyle ya Rab. Ya Rab, Müslümanlara yardım eyle, Müslümanlara yardım edenlere de yardım eyle. Ya Rab, Müslümanlara tuzak kuranların tuzaklarını kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Gazze'de masum insanları, bebekleri, çocukları katleden hainleri sana havale ediyoruz. Onları Kahhar isminin tecellisiyle kahru perişan eyle ya Rabbi.
Hastanelere ve camilere sığmış kimsesizlerin üzerine bombalar yağdıran, kutsal nedir bilmeyen, merhametten ve insanlıktan nasibini almamış vicdansız hainlere, zalimlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rab, milletimizin ve Müslümanların geleceğine kasteden her türlü dahili ve harici fitne ve fesada, hile ve tuzağa karşı bizleri uyanık eyle ya Rabbi. Asırlardır dini mübini İslam'a hizmet etmiş, hep zalimin karşısında mazlumun yanında durmuş, kimsesizlerin, gariplerin, ezilenlerin umudu olmuş milletimize, kahraman ordumuza ve güvenlik güçlerimize şanlı zaferler nasip eyle ya Rabbi. Ey hayatın ve ölümün sahibi olan ve şehadeti bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, geçmişten bugüne ilahi kelimetullah için mücadele eden, başta Miracın şehri Kudüs ve mazlumlar diyarı Gazze olmak üzere, vatan ve mukaddesat uğruna canlarını feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Onları Peygamber Efendimiz ile, Bedir ve Uhud şehitleriyle birlikte haşreyle, Efendimiz'e komşu eyle ya Rab. Senin yolunda gaza edip yaralanan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rab, sen bizim Mevlamızsın. Kafirlere, zalimlere ve azgın topluluklara karşı bizlere yardım eyle. İslam'a, Müslümanlara, mazlumlara, garip kullarına yardım eyle ya Rab. Hastalarına şifa, dertlere deva ver ya Rabbi. İlahi ya Rab, gerek Gazze'de, Filistin'de, gerekse vatanımızın içinde ve sınır ötesinde ilahi kelimetullah için çarpışarak şehit olan tüm şehitlerimize rahmet eyle. Gazilerimize acil şifalar ihsan eyle. Ya Rab, uzun ömürler nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.